Eşit bölmeli yatay düzlem üzerinde hareket eden K L hareketlerinin yere göre hız vektörü V K V L şekildeki gibidir. Buna göre K aracının sürücüsüne göre L aracının hız vektörü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bağıl harekette V bağıl eşittir V cisim eksi V gözlemci şeklinde bir formülümüz vardı. Şimdi bu formülü uygulamaya çalışalım. Burada gözlemci kim? K aracının sürücüsüne göre, yani K gözlemci. O zaman arkadaşlar V bağıl eşittir V L eksi V K şeklinde bir vektörü soruyor bize. O zaman buradaki bağıl hız vektörümüzü bulalım. L'nin ucuna K'nın tersini ekleyeceğiz. L'nin ucuna arkadaşlar K'nın tersini ekliyorum. Hop, bu eksi V K oldu. Eksi V K ile arkadaşlar L'yi toplarsak ucuca ekleme mantığına göre hop burada bağıl hız vektörümüz burası çıkar. Yani arkadaşlar bağıl hızımız sola doğru bir birim olan bir vektördür. O halde cevabımız B seçeneği olmalı deriz. Doğrusal bir yolda hareket eden K otomobili, L kamyoneti ve M motosikletinin hızları şekildeki yönlerde sırasıyla iki V, beş ve üç V'dir. M motosikletinin sürücüsüne göre L'nin hızının büyüklüğü elli metre bölü saniyedir diyor. Hemen M'nin L'ye göre hızının elli olduğunu söylemiş. M ile L'ye bakalım arkadaşlar. M ve L zıt yönde gidiyor mu? Bağılı hız hızlar toplamıdır. Yani üç V artı beştir. üç V artı beşin elli metre bölü saniye olduğunu vermiş. V'yi buradan çektiğinizde on beş metre bölü saniye çıkar. V on beş arkadaşlar burası kırk beş metre bölü saniye yaptı mı? Bu da o zaman otuz metre bölü saniye yapar mı arkadaşlar? Evet. Şimdi bize neyi soruyor? Buna göre K otomobilin sürücüsüne göre L'nin hızı kaçtır? K'ya göre L'nin hızını soruyor. K ve L aynı yönde hareket ettikleri için bağıl hız hızlar farkıdır. Yani yirmi beş metre bölü saniyedir. Şimdi K L'ye baktığında onu eksi yönde yirmi beşte, L de K'ya baktığında onu artı yönde, yani sağa doğru yirmi beşte görür. Ama şiddet olarak sonuçta bağıl hız ikisinin hızlar farkı olduğu için yirmi beştir. Cevabımız bundan dolayı C seçeneği olmalı deriz. K L M araçları eşit büyüklük hızlarla şekildeki kavşağa doğru ilerlemektedir. K aracının sürücüsü L aracının kendine doğru kırk metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla yaklaşıyor görüyor. Arkadaşlar bunların hız büyüklüklerinin eşit olduğu söylenmiş. O zaman V, V, V dediğimizde K L'yi kendine doğru kırkta yaklaşıyor görüyor. K L'ye baktığımızda arkadaşlar bunlar zıt yönde gittikleri için bağıl hız hızlar toplamına eşit. Yani iki V şiddetinde. O zaman arkadaşlar iki V kırk metre bölü saniye ise buradan V'nin yirmi metre bölü saniye olduğunu anla demek istiyor. Tamam, V'nin yirmi olduğunu anladım. Bunun hızı da yirmi, bunun hızı da yirmi. Bunların hızları arkadaşlar yirmi metre bölü saniye. Şimdi kim kime bakıyor? Buna göre L aracının sürücüsüne göre, yani L gözlemci, M aracının hızının büyüklüğü ve yönü nedir? M aracının. O zaman L'ye göre M'yi sormuş. Bunların başlangıç noktasını birleştiriyorum arkadaşlar. Bakın şöyle L hareketlisi için konuştuğumuzda V L bu yönde yirmi metre bölü saniye hızla gidiyor. E, V M de arkadaşlar ne yapıyor? Kuzeye doğru şöyle yirmi metre bölü saniye hızla gidiyor.
O halde bağıl hız bulunurken hızların başlangıç noktaları birleştirilerek gözlemcinin ucundan cismin ucuna çizilen vektör bağıl hız vektörü verir. O zaman arkadaşlar şöyle diyebilir miyiz? L, L'nin ucundan M'nin ucuna çizdim. L o zaman M'yi böyle görüyor. O halde bu yön olarak sağ ve yukarının, yani doğu ve kuzeyin tam ortasındaki bir yön. Çünkü bunlar eşitmiş. O zaman kuzeydoğu yönünde şiddeti ise yirmi kök iki metre bölü saniye olur. yirmi kök iki ve kuzeydoğu cevap bundan dolayı D seçeneği olur deriz. Yatay düzlem üzerinde bulunan otoyol ve raylar üzerinde hareket eden otomobil şekildeki yönlerde yetmiş kilometre bölü saat ve elli kilometre bölü saat büyüklükteki hızlarla hareket etmektedir. Buna göre otomobilin sürücüsüne göre trenin hızının büyüklüğü kaç kilometre bölü saattir diye sormuş. Gözlemci burada kim arkadaşlar? Otomobil. Şimdi iki boyutta bağıl hızla yapmamız gereken şu. E, cisimlerin hız vektörlerinin başlangıçları birleştirilir. Otomobil bu yönde kaçta gidiyor arkadaşlar? Ve otomobil elli kilometre bölü saat hızla gidiyor. Otomobil elli kilometre bölü saat. Şimdi gelelim trenimize. Trenimiz de sağa doğru yetmiş kilometre bölü saat hızla gidiyor. V tren eşittir yetmiş kilometre bölü saat. O zaman arkadaşlar şimdi burada bağıl hız vektörünü düşünelim. Buradaki açı elli üç derece ise kim kime bakıyor? Otomobilin sürücüsü trene bakıyor. O zaman bağıl hızı bulurken gözlemcinin ucundan cismin ucuna çizilen vektör bağıl hız vektörüdür. Yani şu bizim bağıl hız vektörümüz. Otomobil treni böyle görüyor. Peki bu bağıl hızın şiddetini nasıl bulacağız? Hemen basit bir geometri yapıyoruz. Bakın burası elli kilometre bölü saat olduğu için buraya elli, burası da yetmiş kilometre bölü saat olduğu için yetmiş dedim. Çünkü vektörlerin şiddetleri uzunluklarıyla alakalı. Uzunluk gibi düşünebilirsiniz. Düşündüm arkadaşlar. Buradan aşağı bir dikme iniyorum. Şimdi otuz yedi elli üç doksan üçgeni üç dört beş üçgenidir. doksanın karşısı elli ise elli üçün karşısı şurası kırktır. Şurası da otuzdur. Şimdi burası otuz ise tamamı yetmiş ise burası da kırk olur mu? Evet. O zaman bağıl hız vektörü kırk kırk ne çıktı arkadaşlar? kırk kök iki çıktı. He, bağıl hızımız o otomobilin sürücüsü treni arkadaşlar kırk kök iki kilometre bölü saat hızla ve bu yönde güney doğu yönünde görmüş olacak. Yön sorulmadığı için kırk kök iki cevap C seçeneği olur diyeceğiz. Sabit süratlerle hareket eden A ve B araçları şekildeki konumlardan geçerken B aracının sürücüsü yere göre hızının büyüklüğü kırk metre bölü saniye olan A aracını hareketsiz görüyor. Bir kere arkadaşlar A aracının kırk metre bölü saniye hızla hareket ettiğini söylemiş. B aracı A aracını hareketsiz görüyorsa aynı yönde aynı hızla gidiyor olması lazım. Yani bu da kırk metre bölü saniye hızla bu şekilde gidiyor.
Buna göre A aracı K konumundan geçerken sürücüsü B aracını hangi yönde kaç metre bölü saniye hızla gidiyormuş gibi görür. Nereden geçiyormuş? K konumundan. K konumundaki hızı sağa doğru kırk metre bölü saniye olacak mı arkadaşlar? Şimdi o zaman A aracının hızı sola doğru kırk metre bölü saniye olacak. Yani batı yönde kırk metre bölü saniye hızla K aracı hareket ediyor. L aracı ne yapıyor? Kuzeye doğru. Kuzeye doğru arkadaşlar. B aracımız kırk metre bölü saniye hızla hareket ediyor. Şimdi kim kime bakıyor? K konumdan geçen A aracı, K konumdan geçen sürücüsü B aracını, A aracının sürücüsü B aracını görecekmiş arkadaşlar. O zaman bu A, e, A aracı, bu da B aracı olduğu için A B'yi nasıl görür? A'nın ucundan B'nin ucuna çizdiğim şu vektörle, yani kırk kök iki metre bölü saniye hızla görecek. Bu yönde arkadaşlar kuzeydoğu yönünde bir yön olduğu için cevap kuzeydoğu yönünde kırk metre, kırk kök iki metre bölü saniye hızla olmalı. Cevap B seçeneği olmalı deriz. Durgun gölde elli metre bölü saniye ve kırk kök iki metre bölü saniye büyüklüğündeki hızlarla hareket eden A ve B teknelerinin hareket yönleri şekildeki gibidir. Buna göre A teknesinde oturan yolcuya göre B teknesi hangi yönde kaç metre bölü saniye hızla hareket etmektedir? Arkadaşlar burada iki tane hareketlimiz var. A ve B hareketleri. Bunların şimdi hız vektörlerini bileşenlerine ayıralım. Bakın şu elli metre bölü saniye hızla giden hareketlimiz A hareketi olduğu için bunun bu yöndeki bileşeni sinüs otuz yedi bileşeni olduğu için otuz metre bölü saniye. Düşeydeki şu bileşeni de arkadaşlar açı yönde yatırdığımızdaki bileşen olduğu için kosinüs otuz yedi ile çarpımına eşit, yani kırk metre bölü saniye. Şimdi A hızımızın yatay ve düşey bileşenlerini buldum. Hemen şöyle yapalım. Bunu yanda bir yerde çizelim. kırk metre bölü saniyeye otuz metre bölü saniye. Böyle bir hız değeri var yatay ve düşey bileşenleri olarak. Kim bu? K hareketlimiz. Şimdi e, A hareketlimiz pardon. Şimdi B hareketlimize bakalım. B hareketlimizin yatay bileşeni hop bu yönde kırk kök iki kırk beş derece olduğu için kırk metre bölü saniye. E, düşeydeki hızımız da o da kırk metre bölü saniye olacak. Yani düşeydeki hızı da kırk metre bölü saniye, yataydaki hızı da kırk metre bölü saniye olur. O zaman B hareketlisi için de arkadaşlar bu hız değerleri var. Şimdi A teknesinde oturan yolcuya göre A'ya göre B'nin hızı sorulmuş. Bir kere bu hız vektörlerinin düşeydeki bileşenleri aynı olduğu için bu düşeydeki hızları birbirlerine duruyormuş gibi, yani sıfır gibi görürler. Peki yataydaki hızlarına baktığımızda A arkadaşlar otuzda giderken B de kırkta gittiği için o zaman demek ki A B'yi on metre bölü saniye hızla, yani aynı yönde hareket ediyorlarsa cisimler bağıl hız hızlar farkıdır. Yani o zaman A B'yi on metre bölü saniye hızla sağa doğru, yani doğuya doğru görmüş, artı x yönünde görmüş olur. Artı x yönünde on metre bölü saniye, cevap A seçeneği olmalı deriz.
Aynı düzlem üzerinde hareket eden K ve L araçlarının yere göre hızları V K V L şekildeki gibidir. L aracının sürücüsü K aracını on iki metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla kuzey yönünde hareket ediyor olarak görmekte. Buna göre K aracının yere göre hızının büyüklüğü nedir? Şimdi kim kim arkadaşlar on iki ile görüyormuş? L aracının sürücüsü K'yı. O zaman L gözlemci, K da burada arkadaşlar cisim olmuş oluyor. oluyor. L K'yı. Şimdi hız vektörlerini başlangıç noktasını birleştirirsem şurası arkadaşlar V L, şuraya da V K dediğimde kuzeye doğru gidiyormuş gibi görmesi için arkadaşlar tam şöyle bunun yatay bileşeni buna eşit olması lazım. Yani kuzeye doğru on iki metre bölü saniye hızla gidiyormuş gibi görüyor. Kimi? K hareketlisini. O zaman buradaki açı otuz yedi derece ise arkadaşlar otuz yedinin karşısı üç K dediğimiz yerse elli üçün karşısı dört K, yani buranın on altı metre bölü saniye. Buranın da arkadaşlar on iki, on altı, yirmi üçgeni olduğu için yirmi metre bölü saniye olması gerekir. Yani aslında K'nın hızı yirmi metre bölü saniye, yataydaki hızı on, on altı, düşeydeki hızı da arkadaşlar on iki. Şimdi kim kime bakıyordu? L K'ya bakıyordu. L K'yı kuzeye doğru on iki ile görüyor. O zaman demek ki bunların hız vektörleri buymuş arkadaşlar. Yani K ve L'nin. Bana neyi sormuş? K aracının yere göre hızının büyüklüğü nedir? K aracının yere göre hızının büyüklüğü yirmi metre bölü saniyedir. Yani cevabımız C seçeneği olmalı deriz. Birbirlerine paralel raylarda sabit hızlarla hareket eden K ve L trenlerinden K'nın hızının büyüklüğü L'nin X'ten fazladır. K L'den daha büyük bir hızla hareket ediyor arkadaşlar. O zaman hemen K ve L hareketlerini çizelim. K hareketlisi bu, L hareketlisi bu. K'nın hızı L'nin X'ten fazla. O zaman K'nın hızına ben iki V diyelim, L'nin hızına V diyelim. Hangi yönde olduğunu bilmiyoruz. Şimdi ona göre karar vereceğiz. K treninde oturan yolcu L treninin kuzeye hareket ediyor gibi görmektedir. Arkadaşlar K L'ye kuzeye doğru hareket ediyormuş gibi görebilmesi için bir kere K kuzeye doğru giderse hızı daha büyük olduğu için L'den K L'yi güneye doğru gidiyormuş gibi görür. O zaman demek ki K'nın bir kere kesinlikle güneye doğru hareket etmesi lazım. Bu güneye doğru hareket ederken bu L hareketlimiz arkadaşlar kuzeye doğru da V hızıyla gitse K L'yi kuzeye görür. Güneye doğru da V hızıyla gitse K daha hızlı olduğu için L'yi yine kuzeye doğru gidiyormuş gibi görür. O zaman K hareketlisinin kesinlikle arkadaşlar güneye gittiğini biliyoruz. Ama L hareketlisi kuzeye de gidebilir, güneye de gidebilir. K hareketlisi bir kere kuzeye gitmeyecek. Niye gitmeyecek? Bakın hemen onu gösterelim. K kuzeye arkadaşlar iki V ile giderse L'ye baktığımızda L ya kuzeye ya da güneye gidecek. Ama burada K treninde oturan yolcu L treni kuzeye. Şimdi bunlar V hızıyla olursa K L'yi kuzeye göremez. Kuzeye doğru giderse her ikisi. Yine e, L güneye giderse K L yine güneye doğru gidiyormuş gibi görür. O zaman kesinlikle K'nın Güneye doğru gitmiş olması gerekiyor. Buna göre hangisi kesinlikle yanlış? K treni kuzeye gitmektedir. Kuzeye gitmemeli arkadaşlar. Yoksa L'yi kuzeye doğru göremez. K treni güneye gitmektedir. Bu kesinlikle doğru. Yani kesinlikle yanlış soru yanlış bu. L treni güneye gitmektedir. L treni kuzeye de gidebilir. Yani yukarıdaki doğru olan çizimde. Güneye de gidebilir, kuzeye de gidebilir. Bu olabilir. Bize kesinlikle yanlış olanı sormuş. Zaten bu doğru. Bu olabilir. Bu kesinlikle yanlış olan kavramımızdı. O zaman demek ki arkadaşlar kesinlikle yanlış olan yalnız bir, yani cevap A seçeneği olmalı deriz. K L M trenleri kuzey-güney doğrultusunda paralel raylarda V, V iki V büyüklüğündeki hızlarla hareket etmektedir. Şimdi hemen K L M hareketlerini arkadaşlar şöyle şekil itibariyle çiziyorum. Şekli aktarıyorum. Tekrar geri dönmemek için. Bu K, bu L, bu da M hareketlisi olsun. Hızları da V, V, iki V büyüklüğündeymiş. Şimdi verilen bilgi şu. K treninde oturan bir gözlemciye göre L trenin hızı güneye. Şimdi K L'yi güneye gidiyormuş gibi görmesi için bir kere ikisi güneye gidemez, birbirlerine duruyormuş gibi görür. İkisi kuzeye gidemez, birbirlerine duruyormuş gibi görür. O zaman K'nın kuzeye doğru V hızıyla, L'nin de güneye doğru V hızıyla gitmesiyle K, L'yi güneye doğru gidiyormuş gibi gördü. Peki hangi hızla gördü? yirmi metre bölü saniye hızla gördü. Bağıl hız zıt yönde giderken hızlar toplamıdır. Yani iki V yirmi metre bölü saniye ise o zaman V'nin buradan on metre bölü saniye olduğunu anladık. Yani demek ki bu kuzeye on metre bölü saniye hızla gidecek. Bu da güneye on metre bölü saniye hızla gidecek. V L eşittir on metre bölü saniye. Yine M hareketlisini şu an bilmiyoruz. M hareketlisinin hızının sadece yirmi metre bölü saniye olduğunu biliyoruz. Bakalım şimdi buna göre yargıların hangileri doğru olabilir? K trenindeki durgun yolcu M treni durgun görür. Arkadaşlar K ile bir kere M'nin hızları eşit büyüklükte değil. Eğer cisimler aynı yönde eşit büyüklükteki hızlarla giderlerse birbirlerini duruyor görürler. Zaten hızları eşit olmadığı için ister kuzeye ister güneye gitsin hiç fark etmez, birbirlerini duruyormuş gibi göremezler. L trenindeki durgun yolcuya göre M trenin hızı güney yönünde otuz. L'deki durgun gözlemciye göre. Şimdi L, M'yi otuzla güneye diyor. Güney yönünde otuz. Bir kere L, M'yi güney yönünde otuzla göremez ki kendisi güneye doğru gidiyor. Bu güneye gitse zaten bunu onla güneye görecek. Hop kuzeye gitse zaten bunu otuzla kuzeye görecek. Yani otuzla kuzeye görebilir L, M'yi ama otuzla güneye görmesi imkansız. L trenindeki durgun yolcuya göre M treninin hızı kuzey yönünde otuzdur. L'deki durgun gözlemciye göre M. L, M'yi diyor otuzla kuzey yönünde görür. Evet, M arkadaşlar yönü belirtilmemiş. O zaman yukarı yönde yirmi metre bölü saniye hızla, yani kuzeye doğru yirmi metre bölü saniye hızla gitse L güneye on ile gittiği için kuzeye giden yirmi ile giden bir aracı kuzeye doğru otuz metre bölü saniye hızla görür. Zaten burada da L'ye göre M'nin hızının kuzey yönünde otuz olabilir, ol, olup olmayacağı soruluyor. Yani bu olabilecek bir ihtimal ama diğerleri olacak, olabilecek ihtimal olmadığı için cevap yalnız üç doğru. Yani C seçeneği doğru cevap olmalı deriz.